Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım bugün çok daha iyisinizdir. Ben sağlık ocağına gittim. Söylemiştim bir önceki videomda da. Aşım vardı. Tetanoz aşımız gelmişti. Dün hemşire beni aradı. Aşımı yaptırdım. Hatta bugün kan da verdim. Gelir gelmez elimi yüzümü yıkadım. Direkt böyle bir kamerayı açtım ve çok acıktım tabii haliyle. Aç karnına gittiğim için. Gelirken de böyle şöyle açma poğaça falan aldım. Türk böreği falan aldım. Çünkü çok acıktım artık. Oğlum da çok acıktı. Şöyle ne aldım? Bir de meyve suyu aldım. Sabah kahvaltılarını ben aslında çay falan içmediğim için genelde suyla yapıyorum ama bu sabah böyle dışarıda çok sıcak olduğu için böyle bir portakal suyu istedi. Böyle soğuk bir portakal suyu istedi canım. Şöyle bir tane meyve suyu aldım. Kapının portakallı meyve suyunu. Şimdi bunların yanına ben böyle güzelce domates, salatalık, peynir, krem peynir falan çıkarırım. Oğlumla güzel bir kahvaltı yaparız. Hatta gelirken de taze fasulye aldım. Bugün taze fasulye yemeği yapacağım. Bugün böyle güzel bir günle başlayalım inşallah. Günümüz hayırlarla dolu olsun inşallah arkadaşlar. Ben şimdi gerçekten çok acıktım. Hemen kahvaltı yapmak istiyorum. Çünkü ondan sonra da bir tane hapım var. Onu almam gerekiyor. Gün içerisinde inşallah sizinle tekrardan görüşürüz. Biz artık kahvaltımızı yapmaya başladık. Oğlum da çok acıkmıştı valla. Artık ne bulduysam almışım. Dereotlu poğaça almışım. Kaşarlı poğaça almışım. Normal açma aldım. Kürt böreği almışım. Allah kimseyi açlıkta terbiye etmesin Allah arkadaşlar. Ben çok acıktım şu anda. Şimdi peyniri falan da çıkardım. Artık başlayabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Biz kahvaltımızı yaptık. Karnın doydu mu senin de?
Doydu ya. Güzel kahvaltı yaptık işte.
Ama acıkmıştık değil mi? Ben çok acıktım. Tabii ben acıktığıma göre sen çok daha fazla acıkmıştırsın.
Aynen.
Çünkü yemek yemeyi çok seviyorsun.
Yok ya.
Biz şimdi kahvaltımızı yaptık. Tabii yaptıktan sonra da bana bir ağırlık çöktü. Böyle hemen Arda'nın yanına geldim. Koltuğa uzandık biraz. Kahvaltımı yaptıktan sonra da tişörtümü değiştim. Çünkü sağlık ocağına gitmiştim. Çok acıktığım için onu da değiştirememiştim. Zaten şimdi birazdan önce çiçeklerimi balkona çıkarıp onları sulayacağım. Yapraklarını temizleyeceğim. Ondan sonra balkonumu yıkayacağım ama sanki yağmur yağacak gibi bir hava var şu anda. Gök gürlemeye başladı. Çamaşırlarım da asılacak. Olmazsa onları çatıya asarım. Ondan sonra yavaş yavaş böyle evimizin temizliğini, yemeğimizi yavaş yavaş yaparız. Arda da birazcık dinlendikten sonra son 2 gün mü?
2 gün bile sayılmaz ya.
Artık 2 gün bile sayılmaz.
Bitti artık.
Bugün de böyle biraz daha bakarsın, yarın ders çalışmazsın oğlum. Yeter artık senin çalıştın. Ben sana inanıyorum. Yapamazsan da canın sağ olsun çünkü o kadar emek verdin.
Şimdi o zaman artık ben kalkayım.
Tamam.
Arda maşallah bana yetişmişsin oğlum.
Ama ben sana yetişmedim, seni de geçtim ya.
Aynen, sen beni geçtin.
Saçı bağladı.
Şimdi biz kalkalım o zaman. Hadi bana yardım et. Kalkamıyorum ben. <laughs> Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Yağmur yağacak. Acayip gök gürültüsü var. Ben hemen şu çamaşırlarımı kaldırayım ama çiçeğimi yıkayacağım, sulayacağım. Onun yapraklarını yıkamam gerekiyor. Çünkü suyu çok fazla seviyor. Bir gün sulamasam böyle yaprakları düşüyor. Hatta yaprakları tamamen şu anda yerlerde. Önce ben şunu kaldırayım hemen. Ay, çiçeklerimin yapraklarını temizleyeyim şöyle güzelce. O kadar çok suyu seviyorsun ki. Çok seviyorsun, çok. Bayılıyor yıkanmaya yapraklarına. Yani çiçeklerimle böyle bazen çocuk gibi konuşuyorum. Onları o kadar seviyorum ki eşim de oğlum diyor ki anne sanki diyor bebek gibi seviyorsun onları. Çok seviyorum ya. Yağmur başladı, ne kadar güzel yağıyor. Tabii ki yaz yağmur ama çok güzel yağıyor şu anda. Şöyle çiçeğimin masanın üzerine bırakayım. Neyse bu kadar yeter. Şimdi içeri gireyim. Çiçeğimi de balkonda bıraktım. Oraya zaten yağmur yağmıyor. Çünkü o çok susamıştı. Onu böyle yaprakları bir kendine gelene kadar orada bırakacağım. Sonra onu içeri alalım. Alalım diyorum, yanlış konuştum. Aslında bugün ben Arda'nın odasının camını silmeyi düşünüyordum. Ben ne zaman böyle bir niyette bulunsam, hani camı silmeye kalksam mutlaka yağmur yağıyor. Zaten eşim de silmemi hiç istemiyor bu aralar. Hamile olduğum için böyle cama çıkarım diye korkuyor. Ama ben böyle pis görünce de içim hiç rahat etmiyor. İlk olarak evi süpürmekle başlayacağım. Zaten ben günlük eve süpürge takıyorum arkadaşlar. Mutlaka evi süpürürüm. Ama unuttuğum bir şey var ki önce çamaşırımı asmam gerekiyor. Çamaşır makinesinden hemen onları çıkarayım. Yağmur yağdığı için onları tabii ki de çatıya asacağım. Çatı benim için çok rahatlık oluyor bu konularda. Çünkü çatı kapalı olduğu için kışın da ben oraya çamaşırımı gönül rahatlığıyla asabiliyorum. Ama orası biraz daha karanlık olduğu için tabii ki de kamerayı götüremeyeceğim. Ben çamaşırımı hemen asıp geleceğim. Ondan sonra şöyle evimizi süpürmekle başlayacağız. Hatta salonumu da silerim, tozu da alırım.
Ya bugün acaba ütü mü yapsam ya? Ütüm de var aslında. Neyse önce çamaşırımı asayım geleyim de ondan sonra karar veririm. Zaten günlük bayanların yaptığı hiçbir zaman ev işi bitmiyor biliyorsunuz. Benim bitmiyor yani. Çamaşırım hiç bitmez, ütüm hiç bitmez. Böyle sürekli evi süpürürüm, silerim. Yani her gün kendime bir uğraş mutlaka bulurum. Neyse ben ilk olarak şimdi hemen çamaşırlarımı bir çıkarayım şuradan. Şimdi çamaşırlarımızı da çıkaralım artık. Ben çamaşırımı asıp geldim ama elektrikler gitti. Baksanıza içerisine kadar karanlık görünüyor. Dışarıda da böyle hava bir karardı sanki. Bu yüzden canım sıkıldı. Biraz hatta şöyle balkona çıkalım da sizler daha net görün. Evi süpürecektim. Şimdi evi süpüremeyeceğim. Hatta ütü de yapacaktım. Hava çok serindi. Ben böyle serin havalarda daha rahat temizlik yapıyorum. Çünkü hamile olduğum için sıcak havalarda gerçekten temizlik yaparken çok bunalıyorum. O yüzden canım sıkıldı. Öyle mutfağa oturdum, böyle birazcık yağmuru izliyordum. Dışarısı çok güzel ama serin, tam benim sevdiğim hava var şu anda. Neyse Allah başka dert, sıkıntı, keder vermesin arkadaşlar. Size fasulye yemeği yapacağım demiştim. O arada böyle hava bir karardı, bir yağmur yağmaya başladı. Ben dedim bir içeri gideyim biraz dedim koltuğa uzanayım. Elektrik de yok ya. Ondan sonra kalkar yaparım yavaş yavaş dedim. Koltuğa bir yattım, 1,5 saat uyumuşum. O arada da oğlum dersini çalışmış, beni hiç uyandırma huyu hiç yoktur. Küçüklüğünden beri ben böyle bir yerde uyuyayım, anne kalk demez. Ben de böyle kalktım, bir suçluluk duygusu hissettim. Nedense sanki o ders çalışıyor da ben böyle uyumuşum gibi hissettim. Niyeyse bilmiyorum. Neyse bir kalktım hemen apar topar elektrik gelmiş, hava açmış. Zaten içerinin görüntüsünden de anlıyorsunuzdur. Hemen bir elimi yüzümü yıkadım. Direkt fasulyelerimi yıkadım böyle güzelce. Fasulye de o kadar taze, o kadar güzel ki böyle su gibi resmen. Çok güzel fasulye. Yalnız bana biraz pahalı geldi. Ben 10 liraya aldım kilosunu. Bir kilo fasulyeye 10 TL verdim arkadaşlar. Bana pahalı geldi. Ben bilmiyorum şu anda fiyatlar en son ne kadardı. Genelde alışverişi hep eşim yapar. Zeytinyağlısını yapacaktım. Oğlum dedi ki anne türlü yap. Ben de şimdi hemen fasulyeyi ocağa atacağım. Yemeğimizi pişireceğiz. Hatta hemen şöyle çiçeğimden de haber alacağım. Onu en son balkona bırakmıştım. Ay maşallah benim çiçeğime ne kadar güzel olmuş. Yaprakları böyle bir havalanmış. Kendine gelmiş. Suyu ne kadar çok seviyor ya. Ay. Güzelim benim. Baksanıza. Kendine gelmeye başlamış. Oy benim bu güzel küçücük çiçeğime de bakın. Ay çok güzel ablaları. Çok seviyorum bunları.
Neyse siz böyle biraz daha hava alın balkonda, ben sizi içeri alacağım. Şimdi yemeğimi, soğanım kavruluyordu, ondan haber alayım. Heh. Yemeğimi yapmaya devam edeyim şimdi. Şimdi ben aspiratörü açacağım. Çok ses oluyor, ses de anlaşılmıyor. Sizinle inşallah daha sonra kaldığımız yerden görüşürüz. Benim tabii yaptığım böyle yaka paça bir dağılmış. Şöyle de kendimi bir düzelteyim de düzgün bari çıkayım. Ben şimdi tekrardan mutfağa geldim. Biraz canım sıkkın geldim. Eşim geldikten sonra yemeğimizi yedik. Şimdi çay suyu koyacağım. Ben zaten çay içmiyorum. Eşime çay demleyeceğim. Hatta dünden biraz kalan kekim vardı. Onu da yanına çıkarırım. Ama az önce televizyonda izlediğim haber böyle benim canımı çok sıktı. Mutsuz oldum yani. Biliyorsunuz cumartesi günü LGS sınavı var. Oğlum da sınava girecek. Hep onun heyecanını bekliyordum. Hani onu hep götürürüz böyle eşimle kapıda bekleriz diye. Uzun zamandır böyle bir heyecanlanıyordum. Hafta sonu maalesef sokağa çıkma yasağı yaptılar. Sınava girecek öğrencilerin yanında bir kişi refakatçi edebilecekmiş. Bu nedenle de ben gidemeyeceğim ve bunun için çok üzüldüm. O kadar üzüldüm ki şu an. Eşim götürecek. Ben artık evden böyle kahvaltısını yaptırır, babasıyla gönderirim. Artık buradan dua ederim bütün sınava girecek öğrencilerimize. Kamerayı da şöyle kaldırayım da daha rahat konuşalım. Benim biraz kolum ağrıyor. Aşı bayağı acı ağrımaya başladı. Rabbim bütün çocuklarımıza bol zihin açıklığı versin. İnşallah emeklerinin karşılığını boşa çıkarmasın diyorum. Ben bu akşam bu videoyu montaj yapacağım arkadaşlar. Yarın zaten günlerden cuma. Lütfen izleyen arkadaşlar da çocuklarımıza bol dua etmeyi unutmasınlar. Eğer videoyu buraya kadar beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Her şeyden önce sağlıkla kalın, huzurla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.